Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul. Bugün sizlerle ne yapacağız? Gördüğünüz gibi Brookhaven'da koruma olayı yapacağız. Türkler Türkler varmış be. Neyse şimdi onu yazacağız. Bunlar ne yapıyor? Neyse. Tamam. Şimdi koruma olayım yazacağımız için öncelikle polis merkezine gidip eşyalarımızı alırız ve üstümüzde kıyafetlerimizi de giydiririz. Gördüğünüz gibi Galatasaray kodu yazdım akşam. Bir üstü bulamadım ben. Yani Galatasaraylılar için kodu verebilirim yani. Verebilirim ama çok da yapamıyorum ya. Neyse deneyeceğim, atacağım. Gösteririm ben belki size. Tabi gösterebilirsem. Tamam. Öncelikle karakterimizi yapmaya başlayalım. Korumalarda ne olur? Bence şunu takı. Abi kodla var ya zaten, kodlu var ya şurada. Polis. Neyse biz bunu koruma diye sayalım gençler. Şimdi işimiz koruma olduğu için koruma neredeymiş bakalım. Koruma nerede be? Şurada koruma. Şimdi telefonumuzu da telefon alalım. Korumalarına olacağı şeyler, bir de bu vardı. Bir de ben şunu koyuyorum çünkü bilmiyorum. Şu silahı da yalnız şunu yapayım. En sevdiğim silah benim aradaki bu. Bu yani. Tamam. Şimdi bir de şunu alalım. Koruma olayım yazabilirim anca. Denemiştim de olmadı. Koruman olayım. Ondan o videoları yayınlamadım. Koruma olayım yazabilirim anca. Ya da yok ya. Koruman olayım. Aha, oldu be. Tamam şunu tak. Şöyle yapalım. Koruman olayım. Ses mi? Ha, onun bak yanında milyonerler var. Isabella mı? Abi yok musunuz? Abi görüyor musunuz beni? Olayım. Evet, koruma.
Ne oldu yazacağım. Ne? Bu okuma yazmayı bilmiyor be. Şaka yaptım. Ol mu? Yoksa mor mu? Sen ne yazdın? Tamam ol. Tamam. Yani olurum yani. Tamam. Abi ne? Şimdi ne yapayım? Sen benden ne? Yani karakterin daha da farklısından bakmadım. Sen suratlarımız benziyor. Abi atlayayım mı? Arabaya ben de şuraya atlayayım. Oh! <laughs> YouTube'a yayınlayacağım bir adamı. Adama. Abi sen deli misin? Nesin be? Abi iyi ki de evet demişsin. Çok şanslısın şu an. Yani YouTube'da seni görecekler. Zengin olacaksın oğlum. Zengin diyorum. İşte kendini YouTube'da göreceksin. Haberim bile yok ha. <laughs> Kız da bakıyor onun galiba. Şaka yaptım oğlum. Bu kız neden dikilmiş? Neyse. Ah abi. Adam çok zengin birisine benziyor. Milyoner gibi bir şey. Bir şey. Of abi adamın Robux'u var. Şu vücuttan bile anladım. Robux'lu mu çağırdı yoksa Robux'suz mu? Abi Robux'un varsa sen neden Robux'suz ev çağırıyorsun? Ne bakıyorsun? Abi adam neden bana bakıyor? Abi. Adam bana bunu demeye çalıştı galiba. Benim beynimi sıktı galiba. Ne yazmıştı ki? Ne? Ne biçim abi ya? Ay ben böyle dikildim şimdi burada ne? Ne trilyon ne bir milyon trilyon. Ya abi senin Robux'un var. Ve bu arabada senin değil mi? Dur. Koruyorum zaten ya, koruyor. Koruyorum. Yarım saatte de bir şey yazamıyorum. Hı. Yok yazacağım. Yok.
Almak istemiyorum belki. Oha! İtiraz da etmedi. <laughs> Neyse önemli değil. Ya abi senin Robux'un yok mu diyor. E var ya bunun Robux'u. O niye premium almadın? Abi niye sen almıyorsun premium? Abi ne bakıyorsun? Abi ben burada dikildim kalıyorum valla. Abi benim de oturmama izin yok mu? Oturabilirim. Oturabilirim. Abi sen bana beni bir de ev arkadaşı yapmadın. Efendim yazayım. Koruma yazdı çünkü. Ev sen bana mı? Abi ben sen ne yapıyorsun? Eve kimse giremez. Abi sen benimle dalga geçiyorsun. O da arkadaşı yapmadı. Sen deli misin? Abi o da arkadaş, o da. O da arkadaşı niye yapmadım ben? Gel diyor, tamam geliyorum abi. <laughs> Kızı banladı adam. Aha iyisin. Abi araban orada kaldı. Ne aldı? Abi bu sefer de inşallah premiumla ev alırsın, yoksa yani yok artık derim. Ha, abi. Alo. Ne diyor? Sana. Kime diyorsun oğlum, ben ne bileyim ben arkam. Ne alalım abi?
Hakikaten yok bir şey. Ve ben konuşmayı unutmuşum. Yok bir şey yazdım. Ya yok boşa yazdım be. Ya abi böyle bir şey olabilir mi? Ne alayım abi? Allah'ım delireceğim, vallahi delireceğim. Lan. Oo, bir dakika, Robux'u mu aldı hakikaten? Yok et diyor evi. Abi siz benimle dalga geçiyorsunuz. Yok et. Yok. Et yazayım ben de. Ha, yok et. Allah'ım ya. Abi ne kadar deli bir çocuk. FBI. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Vur. Oğlum ben şimdi seni ne yapacağım? Sen hayırdır da beni banlıyorsun be. Bizim adam. Oğlum. Abi nerede abi? Abi yok be. Nerede o adam? O adam. Ya abi. İşim diyorum lan ben. Abi. Senin yüzünden adamı kaybettim be. Abi ben senin yüzünden bir adamı nasıl kaybedebiliyorum be? Ya sinirim bozuldu. Ama bir YouTuber'ı banladım şu an. Haberi yok oğlum adamın. Ay kadının. Şimdi adam nerede? Şimdi yarım saat adamı arayacağım ben. Dur ya. Senin işin. Allah'ım niye bir şey yok? Abi adam nerede? Abi adam yok. Abi ciddiyim, adam yok şu an. Adamı bulamıyorum. Sen şuna basıyorum şu an ben. Adamın olduğu yer yok. Adam mı yok lan direkt? Bu. Adam yok lan. Abi adamı kaybettik. Bizim adam nerede? Koruyacaktım hani be.
Var ya, adamı kaybettim, böyle bir şey olabilir mi? Gençler, adam yok oldu. <laughs> Adam yok ya. Adam nerede bu? Kankalar. <coughs> Dur, karakterimi düzgün yapayım. Bence videomuz burada bitsin. Ama abone olup like atmayı hem cız yapacağım hem de şaka yapıyorum ama bunu dur, ne oldu? Gördünüz mü? Bakın gençler, bunun olduğunu bilmiyorum. Neyse. Eğer abone olmayanlar da böyle yapacağım. Haydi görüşürüz.